Herkese merhaba. Bitcoin'i takip etmeye devam ediyoruz. Bakalım Bitcoin'de senaryolarımız dahilinde ne gibi hareketler olmuş. Hızlıca bir göz atalım. 4 saatlik grafikteyiz şu anda. Senaryo 3 üzerinden devam etmek istiyorum ilk etapta. Sonrasında diğer senaryomuza bakarız. Senaryo 3'te yeşil 1'e ulaşmıştık ve yeşil 2'ye doğru saymaya devam ediyorduk. Ve burada beşli bir yapı gelmişti. Ve bu şekilde de mavi A'yı oluşturdu ve buradan mavi B'ye doğru bir geri çekilme bekliyorduk. Ve son videoda şu kısımlardaydık. Burada baktığımızda ise şöyle ABC şeklinde bir B geri çekilmesi sanki tamamlanmış gibi görünüyor. En azından 4 saatlik grafikte bunu görebiliyoruz. Buradaki A dalgasıyla C dalgasının da oranlarına bakalım. Neredeyse birebirine kadar gelen bir C dalgası mevcut. Burada bir B dalgası tamamlanmış olabilir mi? Şuradaki beşli yapıyla A dalgasından sonra gelen bir ABC'nin de A dalgasının 0.5 ila 0.236 aralığına kadar çekilmesini bekliyorduk. Hem buradaki ABC'nin oranı 1'e 1 hem de bu çekilmesini beklediğimiz alanın 0.382'sine denk gelmiş görünüyor. 1 saatliğe düşüp bakacak olursak buradaki C dalgası ne durumda ona bir bakalım. Şu alanı da şimdilik kaldıralım. Burada bir 5 dalgalı yapı var. Çok net sayılıyor. Oranlarına bakacak olursak sanki birinci dalga extension'lı gibi duruyor ama evet, üçüncü dalga birinci dalgadan kısa. Sonra üçüncü dalga geliyor, 4 çekilmesi ve beşinci dalga. Beşinci dalga üçüncü dalgadan kısa olduğu için, yani bu beşli yapıda üçüncü dalga en kısa dalga olmadığı için burası bir birinci dalga uzamalı 5 dalgalı bir yapı. Buradan sonra gelen ABC yapısının da şu şekliyle 0.80'den fazlasına geri çekilmemiş olması gerekiyor. Bakıyoruz, evet, 0.618 civarında bu geri çekilme tamamlanmış ve dolayısıyla buradaki mavi B dalgasının içerisindeki B dalgası tamamlanmış görünüyor. Şurayı da işaretleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da uygun bir dereceye alalım. Gelelim buradaki yapıya, yani B dalgasının C dalgasına. Burada bir beşli yapı görmek isteriz. Çünkü bu bir zikzak düzeltme. Dolayısıyla burada 5 dalgalı bir yapı aramamız gerekiyor. Burada bir 3 dalgalı yapı mevcut. Ve sonrasında da sanki 3 dalga ile gelmiş gibi görünüyor. Ya da burası bir 2 olarak geri çekilmiş. Sanki bu C dalgası bir ending diagonal gibi görünüyor. Yani şu şekilde. Bu tamamlandı mı onu bilmiyoruz. Belki 3 şurası.
Ve şu anda 4 geri çekilmesini yaşıyoruz. Ve bu 4 geri çekilmesinin de birinci dalga tepesinin üstüne çıkmasını bekleriz. Bakalım buradaki düşüş bu birinci dalganın ve bu birinci dalganın üstüne çıktıktan sonra da buradan bir 3 dalgalı yükseliş gelecek mi? Buradaki top içerideki ABC dalgasında A ve C dalgalarının eşit olduğu bir taptı. Dolayısıyla C dalgasının burada tamamlanmış olma ihtimali de olabilir. Şu anda fiyat momentumlu bir şekilde aşağı iniyor ama bakalım neler olacak. Top burasıysa ve B dalgası burada tamamlandıysa, yani şurası 3 ve 4 olduysa şu anda burada gelen satış oldukça dramatik olacaktır. Çünkü ending diagonaller sonrasında çok ciddi bir ters yöne doğru hareket gelir. Şu anda gelen bu hareket o mudur yoksa şu anda bir dördüncü dalga mı oluşuyor, onu bilemeyiz. Dolayısıyla şu anda buradaki soru işaretimiz bu. Dördüncü dalga burası mı yoksa bu yapı içerisinde 3, 4. dalgalar şuralarda tamamlandı ve 5. dalgada tamamlandı ve B dalgası komple bitti mi? Bundan dolayı da şu andaki şu kısımdaki fiyat hareketi bizim için çok önemli. Bunu aşağıya doğru devam ettirirse diyebiliriz ki evet, burası da B dalgası bitti ve biz şu anda C dalgasına başlıyoruz. Buradan gelebilecek bir beşli iniş hareketiyle de gitmek istediğimiz alan her videoda da söylediğim gibi 0.5, 0.618 ve 0.786, yani şu bölge. Fiyatın bir şekilde bu bölgeye girmesini bekliyorum bu senaryo dahilinde. Bitcoin'de diğer bir senaryomuz senaryo 2 idi. Senaryo 2'de de burada bir ABC formu arıyorduk ve burada B'yi tamamlamıştık ve C inişindeydik ve burada gelen beşli yapıda bizim nazarımızda birinci dalgayı oluşturmuştu. Ve şu andaki geri çekilmeye göre de bu senaryo içerisinde 1 ile 0.5 aralığındaki alan fiyatın buralarda bir yere kadar yükselmesini ve iki geri çekilmesini tamamlamasını istiyoruz bu senaryo dahilinde. Şu dördüncü geri çekilmeyi beklediğimiz alanda iptal edelim. Bu senaryo gözleminde baktığımızda da madem biz burada 1 ve 2 geri çekilmesi bekliyoruz, sonra da 3. dalga ilerlemesi gelecektir aşağı yönlü. Burada biz bir ABC arıyoruz. Ancak buradaki C çıkışı çok istediğimiz şekilde değil. Yani bu 1 2 ise bile burada 1 2 3 sanki şu anda yok gibi. Şöyle baktığınızda 1.618'e gelmiş, geri çekiliyor. Ama buradaki C'nin çok daha impulsive olmasını beklerdik. Onun yerine fiyat geri çekiliyor. Dolayısıyla buradaki ihtimal buranın 1-2 olması. Ama burayı bir 1 aldığımızda da buradaki geri çekilme sadece 0.382'sine kadar çekilmiş görünüyor şu an için. Tabi buradan fiyat yukarı yönlü de hareket edip bu senaryoyu güçlendirebilir ama şu anda fiyat burada sanki bir 1, 2, 3, 4, 5 yapacak gibi görünmüyor. Bir önceki paylaşımda da söylediğim gibi bu senaryo 2 gitgide yüzdesi azalıyor. İhtimal anlamında iyice şansı kalmıyor gibi görünüyor şu an için. Bakalım fiyat burada nasıl hareket edecek, hep birlikte göreceğiz. Hemen hızlıca indikatörlerimize de bir bakalım. İndikatörler şu an günlük grafikteyiz. Günlükte RSI'da Hala trend çizgisinin altında seyrediyor. MACD'de de aşağı yönlü düşüş devam ediyor. Günlükte hala bize düşüş yönünde iki indikatörde net bir şekilde konfirmasyon veriyor. Haftalıkta ise karar anı noktasına doğru gelmek üzereyiz. Şurada gördüğünüz gibi trend çizgisini yukarı yönlü kırdıktan sonra tekrar bir destek arayışı içerisinde RSI indikatörü. Mavi hareketli ortalamamız hala MACD turuncu sinyalin üstünde. Ancak durum RSI için pek iç açıcı değil. Burada bu kırılım bu haftanın kapanışıyla gelirse burada biraz daha fiyatın aşağı yönlü hızlanma ihtimali olabilir. Bu hafta o yüzden kritik. Bakalım Bitcoin haftayı nasıl kapatacak ve fiyat hareketleri ne şekilde olacak, hep birlikte takip edip etiketlemelerimize devam ederek göreceğiz. Şimdilik benim söyleyebileceklerim Bitcoin için bu kadar. Soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.